İlk durağımız taksi durağı. <laughs> Buyurunuz efendim. İmranlı e, T V olarak taksi durağı bir şehrin, bir kentin elbette ki can damarlarından birisi. Şirin bir taksi durağı yapılmış buraya ve toplamda kaç araç var, kimler çalışıyor hepsini biraz tanımak istiyoruz. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
otuz beş sene oldu.
otuz beş yıldır. Bu taksi durağı yeni yapıldı galiba.
Yeni yapıldı, evet.
Peki işler nasıl İmranlı'da?
Yani şu an kesat.
Esat. Pandemi döneminde zaten hep, hep beraber evdeydik değil mi?
Tabii.
Niyazi abi peki e, taksi kültürü İmranlı'da yani yoğun olarak kullanılıyor mu gerçekten yoksa kullanılıyor değil mi?
Tabii yoğun olarak, yoğun olarak kullanıyor.
Kaç taksi hizmet veriyor toplamda?
Şu an listede yirmi beş tane görünüyor.
yirmi beş tane resmi olarak.
Resmi.
Listede görünüyor derken resmi olmayan da mı var?
Bazı plakalar alınmış, dondurulmuş yani. Onlar var.
Ha, anladım. Yani yirmi beş böyle bir ilçe için bana biraz fa- fazla geldi değil mi?
Çok, yani çok. Aslında buranın hakkı on on beş dar çatlası.
Ha, on on beş.
Dar.
Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Benim işte yirmi sene oldu şu anda.
yirmi sene. yirmi senedir burada mı, İmranlı'da mı yapıyorsunuz?
Şu anda tam yirmi sene oldu. Evet, İmranlı'da yapıyorum taksicilik.
Peki yani beni şaşırtan nokta şu. Bugün Türkiye'de birçok büyük şehirde bile taksicilik kültürü yok neredeyse.
Evet.
Ya da çok az kullanılıyor. Ee, yani nüfus olarak bakıldığında yirmi beş tane bir taksi var.
Yani şu anda yirmi beş tane taksi var mevcut olarak.
Fazla mı, normal mi?
Ya şimdi tabii ki fazla şimdi. Yani şimdi buranın kapasitesi üç bin nüfusu var buranın.
Hı hı.
Yani buranın mesela üç bin nüfusuna yirmi beş taksi çok. Yani on tane dese on tane bile fazla buraya.
Hı hı.
Yani, yani buranın kapasitesi sekiz dokuz tane taksi olması lazım.
Hı. Evet.
Bizim arkadaşların, taksi arkadaşların öncelikle sorunlarını size anlatayım.
Hı hı hı.
Mesela bizim burada taksimetre olayı yok.
Ha, taksimetre olayı yok.
Mesela müşteri geldiği zaman taksimetre olayımız yok. Sadece anlaşma usulü veya işte köylerin işte belli bir şeyler vardır. Ücretleri o şekilde taşıyoruz.
Ha. Bakın çok ilginç. İlk defa sevgili seyirciler karşılaşıyorum.
Şimdi evet.
Taksimetre olayı yok. Yani örneğin ben... E, fa
Var ama yani şu an takılı ama biz onu kullanmıyoruz.
ha.
Yani, yani var takılı ama kullanmıyoruz.
Yani öyle bir kültür yok. Yani şimdi mesela ben burada yaşayan bir vatandaş olsam e, diyelim ki Kasaplar Köyü'ne gideceğim.
Kültürümüz şu anda yok. Aynen.
Buradan kaç kilometre? Ona göre mi anlaşıyorsunuz?
Aynen. Aynen o şekilde anlaşıyoruz.
Ha.
Ama bizim buranın bir şey zaafı var işte. Böyle olduğu için mesela işte diğer Kasaplar Köyü'ne biz yüz liraya gidiyoruz.
Hı hı.
Şimdi böyle bir şey olduğu için mesela diğer arkadaş seksen liraya gidiyor. Diğer arkadaş altmış liraya gidiyor.
Aa.
Nedir? Müşteri kazanmak amacıyla.
Eyvah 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 o zaman da.
Ha ne oldu? İşte buradaki insanlar aç kalıyoruz.
Aslında herkes zarar görüyor burada.
Tabii ki hem kendisi zarar görüyor hem mesela kendi şeyleri şey yapıyor.
Ya. Evet. Yani belirli bir standart olmadığı için değil mi? Hı hı.
Aynen, aynen, aynen.
İmranlıyım, buralıyım, Dereköylüyüm. Fakat e, Zara'da kamuda emekli oldum. Geldim burada taksicilik yapıyorum. Başka bir şeylerle de uğraşıyorum aynı zamanda.
Hı hı.
Ama şu düzeni kuramadık.
Hı.
Yani ben yıllardır burada yapıyorum da sıra e, sıra ben sıraya girmem diyor. Arkadaş sırayı kabul etmiyor.
Yani neticelikte taksicilikte herkes sıraya göre değil mi?
Sıra yok, düzen yok.
Ha.
Tabi burada bir sıra olması lazım. Tamam, tercihen gidebilir. Telefonu geldi mi gidebilir. Diğer yerlerde olduğu gibi. Artı şu taksimetre olayını da söyleyeyim ben size.
Gerçekten bu çok e, acı bir şey. Yani adam dediği gibi seksen lira bana diyor ki seksen lira diyor, altmış liraya gidiyor adam.
Hmm.
yirmi liralık yere iki bin on dörtten beri ben buradayım. iki bin on dörtten beri yirmi liraya giden yere bir de düşürüyor on beş liraya gidiyor adam.
Hı. Oo, çok kötü bir re- şey,
Evet, iki bin on dörtte çok kötü bir şey var burada. Şimdi burada şurada hepimiz aynı parayı ödüyoruz değil mi bu devlete?
rekabet var değil mi?
Aynı vergi ödüyoruz. Aynı şartlara haiziz.
Hı hı.
Ama şurada sıra düzeninin olmayışı, sıra düzeninin olmayışı, taksimetrenin çalışmaması burada çok büyük bir şey, sıkıntı.
Hı hı. Hı. Kirli bir rekabet.
Kirli bir rekabet yani sınırların altında, yani hiç ta, anlatılacak bir durumu yok. Ha, başkana teşekkür ediyorum şu konudan.
Ay, çok ilginç. Hı hı.
En azından burada bizi onurlu, onure etti.
Bu ne, ne zaman yapıldı bu? Bunu.
İşte başkan geldikten sonra bir beş altı ay oldu baharen.
Hı hı hı. Hı hı.
Mart'ta mıydı? Nisan'da yaptık. He, öyle bir şey.
Evet, en azından bir durak oldu.
En azından bir durak, yani belirli bir noktamız oldu.
Hı hı.
Öbür türlü daha kötüydük.
Hı hı.
Bir karavan bir aracın üstünde, daha önceden işte cenazede dönme bir şeyin içinde.
Ha, tabii eski halini bilmediğim için ben.
Evet tabii ki öyle bir şeyin içindeydik. Bunu getirdi, bu düzeni, hiyerarşiyi sağlayalım dedik. Herkes en azından durağa gelenler sıradan gitsin.
Hı.
Maalesef onu başaramıyoruz.
Şimdi mesela taksimetre açılsa, herkes taksimetreyle gitse zaten belediye görevi kalmıyor ki zaten burada.
Heh. Evet. Ha.
Yani taksimetreyle çalışsak.
Onu da biraz da kendi aranızda halletmekten geçmiyor mu taksi esnafının?
Şimdi e, bu sıra şey, e, şeyine gelmek istiyorum. Şimdi buradası ufak bir yer olduğu için şimdi herkes herkesi tanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem şey olarak mesela herkes birbirinin akrabaları.
Tabii tabii.
Yani burada sıra olayı o yüzden dönmüyor. Niye?
Ha.
Adam mesela sürekli mesela işte amca mesela şey akrabası ya,
Çok güzel yaptık, başardık aslında.
Ha.
onunla gitmek istiyor.
Ben onunla gitmek istiyorum diyor.
Tabii ki yani.
Aslında biraz vatandaşımızın, e, evet evet katılıyorum, bir düzen, nizam, hakkaniyet geçiyor.
Çok yanlış. Çok yanlış.
Bir kere hak, birbirinin hakkını yeme ve bir standartizasyon gerekiyor.
Tabii ki hakkaniyet yok yani.
Önemli mevzular bunlar. Ben bakın ilk defa bu mevzuları ilk defa duyuyorum. Evet. Böyle sorunlar olduğunda ilk defa şahit oluyorum.
Bakın beyefendi, şurada güzel bir e, kağıt kalem almıştık. Güzel bir evet defter oluşturmuştuk.
On.
Gelen arkadaş sıraya giriyordu ve ve bir ara öyle güzel oturdu ki hatta vatandaş da çok güzel olmuş dedi.
Hı hı.
Ama daha sonra ne oldu? Birkaç kişi beyefendilerin şeylerine geldi. Ya bir, yani yirmi senedir sen burada bekliyor olabilirsin. Tamam, gayet güzel ama bu diğer vatandaş da aynı parayı ödüyor. Aynı şartlarda çalışmak zorunda.
Aslında a, tabii tabii dönüp dolaşıp abi e, iş biraz da sizde mi bitiyor diye düşünüyorum.
Yanlış yani.
Neden? Bakın örneğin sıra sizde değil ama birisi geliyor.
Evet, evet.
Ben sizinle gelmek istiyorum dedi. Sizin şunu demeniz lazım. Sıra bende değil.
Tercihe biz bir şey demiyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Tercih, tercihen gidilmesiyle zaten
Şu manada söylüyorum. Sıra bende değil arkadaşımda demeniz gerekmiyor mu mesela sizin de?
ya onu zaten tercihen şey yaptığı zaman onu zaten alıyor. Arkadaş da saygı duyuyor. Tamam ben falancayla gidiyorum dediği zaman gidiyor.
İşte bizim sorunumuz da mesela şu anda mesela burada e, mesela kışın yani hemen hemen on taksimiz gidiyor.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Burada sadece on taksi kalıyor. Burada da kışın sürekli işte ne bileyim zincir takıyoruz, işte çamurda çalışıyoruz, şurada çalışıyoruz, burada çalışıyoruz.
Hmm. Evet evet.
Şimdi tabii ki.
Gideri çok.
Ama şimdi diğer insana ne diyor? Diyor ki ya diyor ben kışın buranın diyor Her pisliğini çekiyorum.
Hı hı.
İşte kışın ben müşteri topluyorum. İşte kışın ben bütün işte çamurda gidiyorum. İşte ben zincir takıyorum. Yollarda kalıyorum. Siz gidip orada keyif yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yazın gelip burada geliyorsunuz, sıra istiyorsunuz diyorlar.
Hmm. İlginç doğrusu.
İlginç bir yani. Ama bence haklı bir düşünce.
İlginç gerçekten.
Bilmiyorum.
Doğru, doğru. Siz...
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı hı.
Kışın ben burada, bu kışın buradaydım. Özellikle de kaldım ki bakın hani onun, bunların o önünü kesmek için.
Hı hı.
Yani böyle öyle diyor ya.
Hı hı.
Yok kışın zaten vatandaş yok arkadaşım.
Hı hı.
Yok. Kimse bir yere gitmiyor ya. Ya ben burada yaşadım bu kış.
Ha, kışın bir, kışın bir yere gitmiyor diyorsunuz.
Kaç kıştır, iki kıştır buradayım.
Hmm.
Öyle bir şey yok ya.
Ama herhalde gün içerisinde az da olsa hiç iş çıkmıyor mu?
Gelen zaten çok nadir. Hayır hayır hayır. Hiç kışın çok nadir böyle.
Ha, çok nadir. Hı.
Binde bir. Bir cenaze gelecek de bir şey olacak da o da zaten cenaze geldiği zaman köylerimiz biliyorsunuz ulaşım sıkıntısı var. Köy hizmetleri veya karayolları yolları açacak.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Yol ulaşımı açıldıktan sonra gidebiliyorsun. Öyle onlar boş iş.
Ha, anladım, anladım.
Ay çalışan insan da şunu yapıyor yani şunu da yapıyor. Ya çalışıyorsan paranla çalışıyorsun arkadaşım.
Evet.
Kimse seni sonra orada tutmuyor. Ha kışın ben adam çalışmak istemiyorum. Sen, sana daha güzel ya. Senin önün açılıyor çalışıyorsun.
Anladım, evet.
Öyle bir sıkıntı olamaz.
Evet sevgili seyirciler, İmranlı T V olarak taksi esnafımızdan mikrofon uzattık. Ee, tabiri caizse bir dokun bir ah işit gibi oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Elbette ki sorunları var. Başkanımızın halledebileceği sorunlar var. Ya da mevcut yasaların, bir takım yasaların çıkarılmasıyla ilgili e, durumlar var. Umuyoruz ki tez zamanda bu durağı nasıl ki buraya kazandırmış başkanımız, bu sorunların da halledilmesi ümidiyle taksimetre ya da işte sıra olayını umuyoruz ki bir düzen, nizam, intizam yapılır.
Evet, evet. Evet, o bekliyoruz.
Bir düzen çerçevesinde ümit ediyorum ki sorunlara son bulur. <laughs>